Evet, e, günaydın çok değerli basın mensupları. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlarım. E, az önce malum e, Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. E, şimdi öncelikle buna ilişkin bir değerlendirme yapmak istiyorum. E, aylık olarak tüketici enflasyonu yüzde on bir virgül bir geldi. Yıllık olarak da enflasyon kırk sekiz virgül altmış dokuza çıktı. Merkez Bankası Başkanı daha önceden biz e, politika faizini ayarlarken çekirdek enflasyona bakıyoruz demişti. Çekirdek enflasyonun değişik tanımları var ama genelde bu C tanımı alınıyor. Orada enflasyon yüzde otuz dokuz virgül beş oldu. Yani eğer çekirdek enflasyona bakacaksa Sayın Başkan on dörtlük politika faizini e, ne yönde hareket ettirmesi gerektiği açık bir şekilde ortada duruyor. Şimdi e, tabii bu çok yüksek bir enflasyon. Yani son yirmi yılın zaten Aralık ayında da son yirmi yılın en yüksek enflasyonunu görmüştük. Adalet ve Kalkınma Partisi devraldığından çok daha yüksek bir şekilde e, enflasyonu çok yüksek bir noktaya getirdi. Bu hem üretici enflasyon açısından böyle hem de tüketici enflasyon açısından böyle. Tabii daha vahim detaylara baktığınız zaman hususlar var. Bütün maddelere yayılmış. Hani belli maddelerde yoğunlaşmış bir enflasyon değil. Bütün maddelere yayılmış bir enflasyon var. Son iki aydaki Aralık ve Ocak ayındaki enflasyon oranı ise sadece iki aydaki fiyat artışı ise yüzde yirmi altı virgül iki oldu. Dolayısıyla işte yapılan bir kısım e, memur maaşı artışları, emekli maaşı artışlarını falan dikkate aldığımızda zaten yapılan, e, emeklilere yapılan ve memurlara yapılan zamların tamamı son iki aylık enflasyona gitmiş oldu. Bundan sonrasındaki memurlar e, keseden yiyecekler. Şimdi e, tabii üretici açısından baktığımızda da burada da çok yüksek bir enflasyon görüyoruz. Muhtemelen üç haneli olmamasına özen göstermiş Türkiye İstatistik Kurumu. yüzde doksan üç virgül beş yıllık enflasyon. Arkadaşlar yani bu enflasyon rakamları e, zannediyorum işte son otuz yılın falan en yüksek rakamları. E, aylık bazda yine üretici fiyat endeksi de yüzde on virgül kırk beş olarak geldi. Tabii biliyorsunuz bağımsız akademisyenler var. Onlar da bir enflasyon hesabı yapıyorlar. Onların enflasyon hesabında ise onlar tabii geçen yıl ayda yüzde seksen üç demişlerdi yıllık enflasyona. Şimdi de yüzde yüz on beş diyorlar. Tabii yani e, ikisi arasında yani tüketici biliyorsunuz TÜİK'in rakamlarına karşı her zaman bir zaten kuşku olmuştu. Tabii burada ENAG'ın rakamlarını da dikkate almak gerekiyor. Orada da enflasyon yüzde yüz on beş. Ee, yine diğer bir husus bu, biliyorsunuz İstanbul e, Ticaret Odası da öteden beri İstanbul için açıklar o sadece bir enflasyon rakamı açıklıyor. Ona göre de Ocak ayında yıllık enflasyon yüzde elli virgül dokuz. Yani her halükarda aslında bütün enflasyon rakamları baktığınızda Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı bu enflasyon rakamının da üzerinde bir noktada. Şimdi tabii hükümet e, kanadı ve e, onun medyası sürekli bir şey söylüyor. Ne diyor? Diyor ki efendim enflasyon bütün dünyada yükseliyor şeklinde bir takım e, hususları dile getiriyorlar. Bunun aslında arkadaşlar tamam, yani enflasyonda bir yükselme var ama bizim konuştuğumuz enflasyonlar değil yani. Dünyanın konuştuğu enflasyonlar bizim konuştuğumuz enflasyonların yani onda biri, ancak onda biri mertebesinde bir enflasyondur. Ee, hatta yani son zamanlarda bir artış olmakla birlikte mesela son ay Ocak ayı verisi açıklanan ülkelerde ben dikkat ettim şöyle e, bir kısım ülkelerde de enflasyonda düşüş başlamış. Ama konuşulan rakam zaten belli. Yani mesela Endonezya, dünyada enflasyon var deniliyor. Bizim sınıfımızda bir ülke. E, bir nokta dokuzmuş geçen ay yıllık enflasyonu. Yıllık enflasyonu karıştırmayalım. Yani bizde yüzde kırk dokuz olan orada yüzde bir virgül dokuzmuş. Şimdi şu anda yüzde iki virgül ikiye çıkmış. Fransa'da iki virgül sekizmiş, iki virgül dokuza çıkmış yıllık enflasyon. Ocak ayı açıklananları söylüyorum. Bunlar G yirmi ülkeleri. Hani bizim sınıfımız olduğu için söylüyorum. İtalya e, üç virgül dokuzmuş, dört virgül sekize çıkmış. Efendim Almanya'da beş virgül üçmüş, o dört virgül dokuza inmiş. Almanya'da bir düşüş trendine girmiş enflasyon. Bunlar yine tekrar söylüyorum, karıştırabilir. Çünkü e, yani bunlar yıllık enflasyon değil, aylık şey aylık enflasyon değil, yıllık enflasyon. E, bakıyorsunuz yani başka ülkelerin e, yıllık enflasyonları bize bile bizim aylık enflasyonumuzun yarısı kadar anca, hatta bazıları beşte biri kadar. Euro bölgesinin toplamında ise e, enflasyon e, yıllık bazda beş virgül bir. Yine açıklanan ülkelerden İspanya var, orada açıklanmış. Orada da yıllık enflasyon altı buçuktan altıya düşmüş. Dolayısıyla bu bizim şu anda maruz kaldığımız çok fevkalade yüksek enflasyon rakamları dünyada olan enflasyon rakamları değil, dünyadan kaynaklanan enflasyon rakamları da değil. Bu Türkiye'nin kendi beceriksizliklerinden kaynaklanan enflasyon rakamlarıdır. Kötü yönetimdir. Bu Erdoğan yönetiminin Türkiye'yi maruz bıraktığı enflasyondur. Dolayısıyla burada baktığımızda aslında bizim ligimiz belli oldu arkadaşlar. Enflasyon açısından da, ekonomi açısından da. Şimdi tabii enflasyonu bizden yüksek olan ülkeler var mı? Var. Birkaç tane ülke var. Onların isminin ne olduğunu size söyleyeyim. Venezuela bir tanesi. Yani borçlarını ödeyemeyen, hatta bir ara enflasyonu e, yıl, e, milyona kadar çıkmış. Yani sabah böyle bir çuval parayla evinizden çıkıyorsunuz, akşam gelirken bir tane ekmek alamıyorsunuz. Şimdi bizim biz bu ülkenin ligine geldi artık şey, e, Türkiye. Ondan sonra başka ne var bu ligde? Sudan var, Lübnan var, Suriye var, Surinam var, Zimbabwe var ve Arjantin var. Şu anda biz Arjantin'e yaklaştık. Arjantin'in Ocak ayı rakamı bizim altımızda olabilir. Yani Arjantin bile, ki Arjantin borçlarını ödeyemez durumda olan bir ülkedir. Bir durumu bizden daha iyi. Yani Türkiye'yi Erdoğan yirmi yılın sonunda Türkiye'yi getirdiği nokta burasıdır arkadaşlar. Türkiye'nin ligi, ekonomideki ligi, enflasyondaki ligi Venezuela'nın, Sudan'ın, Lübnan'ın, Suriye'nin olduğu ligdir. Ee, normal bir ülkenin neredeyse yani işte yüzde iki dersek gelişmiş ülkelerde enflasyon, biz de kabaca yüzde desek yirmi beş katı enflasyon var Türkiye'de. Gelişmiş ekonomilerinde en az on on iki katı kadar enflasyonu Türkiye'ye yaşattı Sayın Erdoğan kötü yönetimiyle.
Ocak ayı enflasyonu, hani bizde yüzde on bir virgül bir gelen enflasyon geçmişte nasıl olmuş diye baktım. Elimizde seri olan bütün zamanların, hani bu rakamlar hoşuna gidiyor ya şeyler, arada AK Partiler kullanıyor ya veya Cumhuriyet tarihi. Cumhuriyet tarihinin en yüksek Ocak ayı enflasyonu bize yaşattılar arkadaşlar. Yani yirmi yıl önce filan da değil, verisi olan en yüksek Ocak ayı tüketici fiyat endeksi, tüketici fiyat artışını e, bu hükümet bize bu şekilde yaşatmış oluyor. Tabii şimdi enteresan bir şey. E, bu arada tabii Finans Ofisi Başkanı Profesör Doktor Göksel Aşan'ın da bir kulaklarını çınlatmamız gerekiyor. E, biliyorsunuz bu muhterem Cumhurbaşkanı da Finans Ofisi Başkanı ve Ocak ayında eksi enflasyon bekliyordu. Yani şu anda e, e, on bir virgül bir aylık enflasyon geldi. Yüzde kırk dokuz yaklaşık yıllık enflasyonumuz var. Bu arkadaş Ocak ayında eksi enflasyon bekliyordu. Yani işte iktidara bunlar kılavuzluk ediyor. Ee, arkadaşlar yani Türkiye'nin halini siz düşünün. Hani derler ya, bir söz vardır bizde, kılavuzu karga olanın diye. Yani işte bu, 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 bu tür kişileri Finans Ofisi Başkanı yaparsanız, bunların sözleri hareket ederseniz her defasında yanılırsınız. Cumhurbaşkanı da işte aylardır enflasyon işte önümüzdeki ay en yükseğe görecek sonra düşecek. Önümüzdeki ay en yükseğe görecek sonra düşecek. Ya bir, bir türlü bu yükseği biz göremedik. Yani şimdi tekrar ta Nisan'a kadar süre vermeye başladılar. Nisan ayına kadar enflasyonun yükseleceğini şu anda e, hükümet tarafı da e, kabul etmiş oluyor. Tabii e, enflasyon İşte akaryakıt tarafına bakıyorsunuz. Akaryakıtta daha da durum vahim. Yani son bir ayda orada da yıllık enflasyonumuz kadar bir akaryakıtta enflasyon var. Son bir aydaki enflasyon, yani fiyat artışı daha doğrusu yüzde kırk dörde gelmiş durumda. Tabii arkadaşlar bu enflasyon bundan sonra ne tür sonuçlar doğuracak? Buna bakmamız gerekiyor. Enflasyon hep söylediğimiz bir şey vardı. Bunun teorisi de böyledir. Kitaplar da bu şekilde yazar. Enflasyon en fazla dar ve sabit gelirli kesimi ezer. Çünkü onlar kendi gelirlerini kendilerini ayarlama imkanı yoktur. İşte az önce söyledik. İşte emeklilerimiz yüzde yirmi sekiz civarında bir e, artış almıştı. Bu artışın tamamı son iki aydaki enflasyon rakamıyla gitti. Bundan sonra da e, hiçbir şekilde zaten e, yani zaten geçinemiyordu. Bundan sonra alım gücü daha da fazla düşecek. Reel ücretleri düşürücü bir etkisi olacaktır enflasyonun. Bu da toplumun çok önemli bir kesimi açısından bundan sonra daha sıkıntılı günlerin geldiği anlamı taşır e, ve onlar açısından da çok e, çok zor günler, zaten zor günlerdi. E, bu, bunlar daha da zorlaşacak. Şimdi diğer bir etkisi, yani alım gücünü daha fazla düşürecek. Bundan sonra bunun zorluğunu, bunun yoksulluğu göreceğiz. Zaten şu anda biliyorsunuz Türk İş'in açıkladığı e, yoksulluk, açlık sınırı pardon, açlık sınırı e, tam asgari ücret kadar dört bin iki yüz kırk dokuz lira. Asgari ücret de dört bin iki yüz elli üç lira. dört lira fark kaldı. Ama bu yüksek enflasyonla işte bundan sonraki her ay artışlar kadar da yani Türk İş rakamına göre e, asgari ücret açlık sınırının altında olacak. Çünkü asgari ücreti şu anda tespit ettik. Aralık ayına kadar bir yıl boyunca sabit ama bir yıl boyunca en az Türkiye bir yüzde elli enflasyon yaşayacağına göre yani e, açlık sınırı E, asgari ücretin e, büyük ihtimal yüzde otuz kırk üzerine kadar gelecek. E, dolayısıyla e, böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi ikinci etkisi e, kur üzerinde etki yapacak. Yani sizin paranız değer kaybediyorsa bunun anlamı başka paraların sizin paranız karşısında değer kazanması anlamına gelecek. Zaten kur e, iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yüzde yetmiş seksen oranında artmıştı. Önümüzdeki aylarda şu anda hani alınan bir kısım tedbirlerle, daha doğrusu e, verilen bir kısım tavizlerle, çok ciddi tavizlerle, onları burada sizlerle paylaştık. Tavizlerle kur bir miktar sakinleşmişti. Sakinleştiği nokta yine geçen yılın işte Ocak ayının iki katı neredeyse. Ama bu önümüzdeki aylarda kur üzerinde baskı göreceğiz. Buna şimdiden Türkiye ekonomisinin hazır olması lazım. Ee, bunun, bunun yaratacağı tabii olumsuz etki de e, ortada. Neye girmişiz o zaman? İşte kur arttı, enflasyon arttı. Enflasyon şimdi kuru artıracak. Böyle bir sarmalın içerisine Türkiye yeniden girdi arkadaşlar. Kur, enflasyon sarmalın içerisine Türkiye'yi bu beceriksiz iktidar, bu beceriksiz yönetim e, bu şekilde sokmuş oldu. Şimdi tabii enflasyonla, bu kadar yüksek enflasyonumuz var. Yani bir yerde bir sıkıntı varsa onu e, tadil etmek için, onu düzeltmek için bir gayret sarf edilmesi gerekir. Normal bir şey budur. Yani evde bir sıkıntı varsa onunla uğraşırsınız. Bir sağlık sorununuz varsa tedavi olursunuz. Ekonomide, ülkede bir sıkıntı varsa birilerinin bunu e, yönetmeye yönelik, daha doğrusu bunu tedavi etmeye yönelik bir gayret göstermesi lazım. Şu anda değerli arkadaşlar, Türkiye'de enflasyonla mücadele edilmiyor. Enflasyonla mücadele yönelik hiçbir program uygulanmıyor. Bu çok net bir şekilde ortada. Halbuki enflasyon en büyük istikrarsızlık kalemidir. Yani fiyat istikrarını sağlayan, sağlayamayan bir ekonomi hiçbir istikrarı sağlayamaz. Makroekonomik istikrar da sağlayamaz, toplumsal istikrar da sağlayamaz, diğer istikrarlar da sağlayamaz. Dolayısıyla bu kadar önemli bir konu ortada dururken bununla ilgili hiçbir mücadele programının olmaması kabul edilebilir bir şey değildir arkadaşlar. Hiçbir ülkede bu olmaz. Hiçbir demokratik ülkede de olmaz. Krallıkla yönetilen ülkelerde de olmaz. Dolayısıyla bunu hükümeti yani her defasında ikaz ediyoruz ama tabii onlar kendi bildiklerinden başka bir şey dinlemiyorlar. Ama bir kez daha bu anlamda ikaz etmiş olalım. Şimdi ha şunu söyleyebilirler. Efendim biz biliyorsunuz işte e, en son enflasyon raporlarından bir tanesindeydi. E, Merkez Bankası Başkanı bir enflasyonla mücadele yönelik bir şey açıkladı. E, ne demişti o zaman? Dedi ki biz dedi doğrudan dedi enflasyonla, yani politika faizi üzerinde bir mücadele etmeyeceğiz. Üretimi artıracağız. Üretimde ihracat artacak. İhracatımız efendim e, döviz gelirlerimiz artacak. Artan döviz gelirleri kuru düşürecek. Kur düşünce de enflasyon düşecek diye böyle işte dıdının dıdısı anlamında bir takım böyle şeyler söylemişti. Böyle dünyanın hiçbir yerinde enflasyona böyle bir mücadele programı falan yok zaten. Bunun olmayacağını hep söyledik. O ortadaydı. Ee, zaten olacak olsaydı netice alırlardı. Bunu söyledikten sonra enflasyon her defasında her ay daha yüksek bir enflasyonla Türkiye karşılaşıyor. Dolayısıyla her bir enflasyonla mücadele programı diye bir şey söylüyorlarsa onun da zaten çöktüğünü görmek lazım. Birazdan dış ticaret rakamlarını verirken onu Daha net bir şekilde ifade edeceğim. Ee, yani eğer bir model dedikleri buysa bu modelde çöktü. Veya rekabetçi kur dedilerse şimdi o rekabetçi kur üzerinde de ciddi yıpranma oluyor. Çünkü enflasyon rakamı, bakın şimdi yani bir ayda yüzde on bir enflasyon gelirse sizin o hani kurdan kaynaklanan kısa dönemdeki rekabet avantajınız yüzde on bir enflasyon maliyet demek olduğuna göre maliyetler arttığı zaman o kurdan kaynaklanan rekabet e, avantajını da ihracatçı e, kaybedecek demektir. Dolayısıyla e, rekabetçi kur argümanları da giderek çürüyor, çürüdü, bitti. Efendim az önce söylediğim gibi işte üretim üzerinden e, enflasyonla mücadele edecek programlar falan gitti. Dolayısıyla bütün bir program, bütün bir model çöktü. Şimdi yeni bir bakalım önümüzdeki birkaç ayı idare edecek. Yani çünkü bunların hiçbirisini model olarak ortaya koyduklarının ne teorik bir temeli var ne de altında bir şey söyleyebiliyorlar. Sadece işte böyle slogan var şeyler söylüyorlardı. E, onlar çöktü. Bakalım şimdi önümüzde birkaç için ağızlarına sakız yapacakları nasıl bir modelden bahsedecekler? Ben onu çok merak ediyorum. Çünkü model dedikleri şey bugün itibariyle tamamen çökmüş durumdadır. Şimdi e, biraz daha o zaman orada hani ihracatın, e, ihracat ithalat durumlarına bakalım. Tabii şimdi devlet devleti yönetenlerin birazcık ciddi olması lazım. Biraz yani e, tutarlı davranması lazım. Mehmet Muş Ocak ayı enflasyon, e, Ocak ayı dış ticaret rakamlarını açıklıyor. İşte açıklamaları da burada. Yani e, efendim e, tüm zamanların en yüksek Ocak ayı e, ihracat rakamına ulaştık diyor. Güzel. Yani elbette böyle olacak çünkü dolar cinsinden söylüyorsun. Dolarda da bir enflasyon var. Bütün, madem bütün dünyada enflasyon yükseliyorsa o zaman ihracatın da zaten artması normal bir şeydir. Yani tüm zamanların. Fakat aynı zamanda tüm zamanların açık ara en yüksek e, Ocak ayı ithalat rakamının olduğu söylemiyor. Aynı anda ya aynı anda olmuş bir şey. Yani bu nasıl bir davranıştır? Bu nasıl bir akıldır? Yani bu nasıl bir yani ilkesizliktir? Yani daha fazla daha fena şeyler söylemek istemiyorum. Yani Ocak ayında tamam tüm zamanların en yüksek ihracatı varsa aynı zamanda aynı Ocak ayında elindeki datada Ocak ayının en yüksek, tüm zamanların en yüksek ithalatı da gerçekleşiyor. Bunu söylemiyor. Efendim ihracatımızı övünerek söylememiz lazım. yüzde on yedi artmıştır diyor. İthalat ne kadar artmış diye bakıyorsun. İthalat yüzde elli beş artmış. Ondan hiç bahsetmiyor. Sanki toplum bunların hiçbirisini görmüyormuş gibi böyle kendi kendine bir şeyler yapıyorlar. Bunlar tabii ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar güvensizliği daha da artırıyor. Zaten bir güvensizlik vardı. Çünkü elindeki rakamı bile doğru düzgün ifade etmeyi başa, beceremeyen veya ilkesiz bir şekilde rakamlarla yalan konuşan bir bakanı toplum gördüğü zaman, piyasa gördüğü zaman güvensizlik bir miktar daha artıyor. Şimdi Ee, Tüm zamanların en yüksek, evet. Ve bir şey daha var tabii, bir şey daha var. Yani dış ticaret açığı, Ocak ayındaki dış ticaret açığı e, değerli arkadaşlar on nokta dört milyar dolar. Bunu mevsimsel düzeltilmiş olarak, yani o ayların birbirlerine mukayese edilebilir hale getirdiğimizde yaklaşık on bir milyar dolar civarında bir şey oluyor. Bu son on beş yılın en yüksek e, dış ticaret açığıdır değerli arkadaşlar. Ocak ayı falan değil. Son on beş yılın en yüksek dış ticaret açığı Ocak ayında verilmiştir. Bu şu açıdan önemlidir. Bütün modeli cari açık üzerine, cari fazla üzerine kurgulamışlardı. Biliyorsunuz Kasım ayında zaten ilk üç ay olan cari fazla cari açığa dönüşmüştü. Ondan sonra şimdi önümüzdeki aylarda cari açığın çok daha yüksek oranda arttığını göreceğiz. Çünkü e, son on beş yılın en yüksek e, mevsimsel düzeltilmiş en yüksek dış ticaret açığını e, bu şekilde hükümet e, vermiş oluyor. E, Bundan sonra tabii bu alınan bir kısım tedbirler, enflasyondaki hızlanma e, ve bu kuru azaltmaya yönelik olarak kur, kur korumalı mevduat hesapları gibi alınan kararlar sonrasında e, zannediyorum önümüzdeki günlerde de en fazla konuşacağımız konunun bütçe açıkları olacağını, kamu maliyesi tarafı olacağını da şimdiden ifade etmek isterim. Çünkü orası, orada da açıklar son derece e, yükseliyor. E, biraz Türkiye'nin her şeye rağmen Türkiye ekonomisinin sağlam tarafıydı bütçe tarafı, ama orada da orası da çok hızlı bir şekilde bozuluyor. Bundan sonraki toplantılarımızda zannediyorum büyük ölçüde o kısmı konuşacağız e, diyorum ve benim sunumum bundan ibaret. Eğer sorular varsa e, alabilirim.
E, efendim biraz önce e, Sayın Muş'un e, verdiği, açıkladığı rakamlar üzerinden bir tutarsızlık var demiştiniz de şimdi bu enflasyon rakamları öncesinde e, Bakan Nebati'nin de e, nereye verdiği bir ajansa verdiği röportaj var. Tam da bu şey açıklanmadan önce.
Evet.
Enflasyon Nisan ayında e, yüzde ellinin altında tepe yapacak diyor. Enflasyonda yüzde elli seviyelerini göreceğimizi düşünmüyorum. Umarım yanılırım dedi. Herhalde yanıldı galiba. Çünkü TÜİK bile kırk sekiz nokta altmış dokuz açıkladı. Siz şimdi Nebati'nin bu açıklamasını ve TÜİK'in bugün itibariyle yapmış olduğu bu açıklamayı kırk sekiz nokta altmış dokuzu, burada da mı bir tutarsızlık var? Bakan sürekli yanılıyor. Bugün de mi yanıldı?
Yani ben e, işin doğrusu Sayın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın artık söylediği hiçbir şeyi ciddiye almıyorum. Yani çünkü bir defa teknik olarak bir şeyi izah etmesi gerekir. Yani o makam öyle hani sloganvari konu bir şeyler söylenecek bir makam değildir. Böyle pırıltılarla işte gözümüzü altı ay kapatalım. Yani altı ay gözümüzü kapattık, daha ikinci ayında yüzde elli enflasyona geldi Türkiye'ye. Bu da TÜİK rakamı. Yani dolayısıyla Bakan Nebati'nin söylediği şeyleri çok ciddiye almamak lazım. Ama kırk sekiz virgül yedi rakamı daha Nisan'da elliyi görürüz diyordu. Şu anda kırk sekiz virgül yediyi Türkiye gördü. Önümüzdeki aylarda da biz enflasyonun daha en azından birkaç ay daha kurun böyle kalması durumunda enflasyon şey daha en yüksek noktayı görmediğimizi ifade etmek istiyorum. Enflasyon daha da hızlanacak önümüzdeki aylarda. Ama daha kötüsü şu, yani onu ifade etmeye çalıştım. Şimdi enflasyon böyle hızlı gidince sizin e, paranız da e, Dolar ve diğer paralar karşısında, bütün paralar karşısında değer kaybetmeye başlıyor. Şimdi bundan sonraki bir sarmala girdik dedim. Enflasyon kur sarmalına Türkiye girdi ve bundan sonra önümüzdeki dönemde e, enflasyonun bu şekilde gitmesinin kur üzerinde bu sefer baskı yapacak. Yani kuru yukarı doğru çekecek, kur enflasyonu, enflasyon kuru derken e, bunu kıracak bir program uygulanmadığı sürece Türkiye çok hızlı bir enflasyona gidecek. O yüzden ben hala kur bu seviyede kalmış olsa bile en yükseği görmedik. Ama enflasyonun kur üzerindeki etkisiyle birlikte zaten bu hızlanacak. Göreceksiniz birkaç ay sonra e, Sayın Nebati de, Sayın Erdoğan da efendim işte e, yıl sonuna kadar en yükseği göreceğiz şeklinde bir takım beyanatlar olacaktır. Öyle her defasında iki üç ay attıra attıra gidiyoruz. Yani e, bunun bu, bu kaçınılmaz bir şey. Bir program uygulamadığınız sürece e, yüksek enflasyondan kaçmanız mümkün değil. Hatta işte dediğim gibi her beyanatları da yani e, belirsizliği ve e, ekonomideki tedirginliği biraz daha artırıyor. Evet. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.